Ah, Aylin, hamsi aldım hamsi. Pek güzeldi vallahi. Hmm. Aylin? Aylin ne oldu? Kızım ne oldu, hortlak görmüş gibisin? Geldi mi? Ne yazıyormuş?
Bakmadım ki.
Kızım niye bakmıyorsun? Aç bak da öğrenelim.
Olmaz.
Aylin. Kızım. Sen demedin mi test yaptıralım öğrenelim diye? Aç şunu. Kimdenmiş bir öğrenelim. Kurtul. Hadi kızım.
Korkuyorum anne. Çok korkuyorum.
Anne, ne yaptınız? Çıktı mı sonuç?
Ceylin. Geldi geldi.
Ne çıktı? Niye fısır fısır konuşuyorsun ayrıca sır gibi?
Ay sanki ben biliyorum da söylemiyorum. Yapıştı seninki zarfa. Açmıyor. Dokundurtmuyor da.
Niye?
Ne bileyim ben niye? Korkuyorum diyor. İyi değil yani. Öyle heykel gibi dondu kaldı. Hadi sen çık bir gel eve. Hadi bir de sen konuş.
Tamam, geliyorum. Osman'a da söyle gelsin. Sebep olduğu şeyin sorumluluğunu alsın.
Ha tamam tamam. Ararım şimdi ben onu. Tamam.
Tamam Parla evde mi anne?
Yok okulda o. Hadi oyalanma çık gel hadi.
Tamam geliyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi biraz su iç bakalım. Hadi kızım.
Parla. Telefonun mu yanında senin?
Hayır hocam.
Nasıl evladım?
Ders boş zaten. Gideceğim birazdan.
Tamam, ders boşsa geç dersine, sınıfına çalış hadi. Hadi. Hadi teneffüs bitti.
15. Allah. Ne oluyor?
Ya param çıkmadı işte görüyorsun. Vardır senin bir veresiye defterin, yazı ver ona hadi.
Çık git buradan.
Ya param yok diyorum ya.
Eren komiserin kızıymış bir de. Terbiyesiz terbiyesiz konuş. Hadsiz şey.
Hah. İşte paramız yok diyoruz. Paramız yok.
Terbiyesizlik yapıyor. Hadsiz.
Yok.